Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTuber Life, YouTuber hayatı oynayacağız. Şimdi adamımızın ten, ten tam siyahi, ben olmadığım için siyah. Çok kötü bu ten rengi. Bu biraz neyse bu olsun. Saç tabii ki de bu renk olmayacak. Siyah olsun. Bu e işte. Abi çok güzel. Üçüncü aklımda. Bu Elraenn değiliz biz. Tamam, en iyisi şu. Bu tam en iyisiymiş. Ağız diyelim. Bu olsun, bu en iyisi. Sakal tabii ki de siyah olsun. Ay, hiç iyi değil. Şu uzun sakallı birisi mi olsak bu, ben böyle olacağım. Gömleğimiz bu olsun. Pantolon bu olsun. Ayakkabı da şu olsun. Dur lan bir dakika. Pantolon mavi giyineyim. Her şey tam takım olsun. Gözlük takmayacağım ya. Onayla. Sonraki. Bir süper yıldız. Viral videoların ustasın ve daha çok video yapmak tek hırsın. Her izlenme ve abone çok değerli. Para tutkun yeni bir şey değil. İşinle uzmansın ve videolarını kazandığın her kuruşu görmek istiyorsunuz. Yeni insanlarla tanışmayı ve sosyal sosyal hayır bu hiç olmaz dahi. Kimin ne düşündüğü senin için önemli değil. Yeni şeyler öğrenmek eğlenceli ve kolay. Kendini derslerine veriyorsun. Ben parayı, ben süper yıldız olacağım. Oyun kanalıyım. Bilen Mukarra Adventure bilim dur. Şunu koyamıyor muyum? Yusuf'un Oyun gün. Tam böyle olmuyor. Ü, ül, gün, lü, gü. Yusuf'un oyun günlüğü. YouTuber yaratmak istediğine emin misin? Eminim kardeş. yüz dolarım var. Tamam, ben bu oyunu biliyorum. Şimdi daha bir seviyeyiz. Yeni bir video oyunu al. Oyun seç. Otur bilgisayarın başına. Ben daha nasıl yapılandırayım lan? Tam bunu yeni bir video oyunu alacağım. Kalan süre, teknik yorum. İşte onayla. Oo. Oha, her şeyde bir <laughs> ders çalışalım biraz. Ama paramız yok. Çalışmam gerek. Aa, video iyi izlendi. Alışverişe git. Şimdi puanı yüksek bir oyun olsun. Half-Life iki olur.
Ne oldu lan? Hah, tamam. O değil de bizimkinin açlığı ne durumda? Bu neymiş? Aç. Ha, oyun. Bir uyu sen kanka. Olmadı, ben çalışmak istiyorum. Niye çalışamıyorum ya? Ders çalış. Videomuz da iyi o yüzden ha. Oyun seç. Half-Life iki. Kayda başla. Half-Life oynanış. Resmi takdim. Oyunun özeti. Komik yorum yapalım. Komik eleştiri. Bu çok iyi komik eleştiri. Yani bir tane level atladık. Puan on beş. Video yayınla. O değil de benim çalışmam gerek de nasıl çalışacağım? Sen mi kanka? Bir yemek yiyeceksin, ondan sonra gidip öküz gibi ye. Ders çalış. Ama mal mısın sen ya? Bolca ders çalışacağım çünkü yoksa annem diyor ki lan Şerro, niye derslerine çalışmıyorsun lan diyor. Oha, iyi izlendi.
Şurada annemiz var galiba, yok. Annemiz değilmiş. Tamam sen bir git uyu. Ha niye biz para kazanamadık hala ya? Yeni oyun videosu diyelim. Şu Empire Planet'i çekelim ya. Oyuna başladım. Hiç şuna bak. Bir kere çavuşluk yapalım ya adamlara. Eksi bir de. Bu kötü oldu. Ya anne niye geliyorsun ya? Nerede oyundakini diyorum. Kaydın ağzına attı resmen bak. Arkada duruyor. Video yayınla. Ne diyor bu? Hı. Ama ben böyle devam edersem belki sana hediye alırım. Ha, ekstra para kazanabiliyorsun da. Çalış. Ayakkabı boyayalım. Ayakkabı boyayalım. Biraz para gelsin değil mi? Git bir ye. Ondan sonra da uyu. Uyu diyelim. O video zaten yüklenir. Ben iki kere ders çalışacağım. Git ders çalış lan. Git ders çalış. O değil de video az izlendi lan. Çok az izlendi.
Şu an gelirim falan yok. O zaman bu çok az izlendi ya Empire Planet iki. Tek sayısı evet, tamam anladım. Yeni oyun videosu diyelim. Half-Life iki. Neyse arkadaşlar, videonun daha burada sonuna gelelim. Hmm, görüşmek üzere, bay bay. Neyse şurayı da halledelim. Ee, teknik yorum. En iyi teknik yorum gibi geldi. Şimdi her zamanki komik eleştiri. De. Dur lan. Ha neyse arkadaşlar. Bir videonun daha burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay. Video bu arada o video çok iyi. Ne arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelelim. Görüşmek üzere, bay bay.